Tekrar merhabalar. Geometri kampımın onuncu gününde ikizkenar üçgeninde üçüncü dersindeyiz. İşte şimdi bu dersle birlikte ikizkenar üçgenin özelliklerini tamamlayacağız. Bir sonraki dersimizde de neye geçiyoruz? Eşkenar üçgeni ve özel üçgenleri de böylelikle tamamlamış oluyoruz. En keyifli kısımlarından bir tanesi. Şimdi ikizkenar üçgenimin temel özellikleriyle ilgili bir şeyler söylemiştik. İkinci dersimizde de başka özellikler vermiştik. Şimdi yeni özelliklerimize geçtik. Burada ispatlarını yapmayacağım. İspatı alandan geliyor ilk özelliğimin ama hiç detaya girmek istemiyorum çünkü sen bu özelliği zaten kafana şifrelemek zorundasın. İkizkenar bir üçgende. Dikkat, tepeden inen yükseklik değil. İkizkenar üçgenin tabanından ikizkenarlara inen yükseklikler. Yani tak bunu çizdin, tak bunu çizdin. İşte bu iki yüksekliğin toplamı ikizlere iniyor ya, ikize inen bir yüksekliğe eşit. İşte ben bunun tak diye buraya h dersem, ister H B diyeyim. Zaten H B ile H C ikizkenar olduğu için birbiriyle aynı. İşte bunlara toplamına eşit olduğunu bilirim. Aynı şekilde geldi sana böyle geniş açılı çizdi, hiç fark etmez. Elinde ikizkenar var mı? A B ile B C eşit mi? Evet. O zaman A C bu ikizkenar üçgenimin tabanı oldu mu? Evet. İkizkenarlarına yükseklikler çizdin mi o tabandan? Ona da evet. O zaman bunların toplamı ikizlerden birine inen yüksekliğe eşit. İster buna dik indiririm. E geniş açıysa e, bu diklik dışarı da gelebilir. Ne fark eder ki? Ya içindesindir çemberin ya da dışında. İşte buradaki yüksekliğe H A dersem yine x artı y buna eşittir diyebilirmişim. Geçtim aşağıya. İkizkenar üçgenin bu sefer tabanından bir nokta alıyorum ve ikizkenarlarıma bu sefer yükseklikler değil paraleller çiziyorum. Aslında bu özelliği bilmene bile gerek yok. Buradaki paralellerin toplamı ikizkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna, ikizkenarlarından birine eşit olur. Ama sen direkt paralelliklerden zaten açı taşımanı yaptığında bu ikisi zaten ikizkenarlıktan eşit. Bu paralellikten aynı. Bu yine yöndeşlikten paralellikten aynı. Gördüğün gibi ben burada diyorum ki şöyle ikizkenar bir üçgen verdi. Tabanında bir nokta aldı. İkizlerine paraleller çizdi. İşte bu nasıl böyle ikizkenarsa oradan böyle mi ikizkenar? Küçük olanlar da yine aynı şekilde pıt pıt ikizkenar. Pıt pıt bununla da bu ikizkenar olacak. Dolayısıyla bu ikizkenar x derim. Bu ikizkenar y derim. E burada bir paralel kenar var. İşte kendiliğinden zaten x artı y'nin ikizkenarlardan birine eşit olduğu da şak diye gelir. Hiç ezberlememe de gerek kalmaz. Ama bunu bileceğiz. Şimdi elimde yine ikizkenar bir üçgen var. Tabandan ikizlere ayrı gayrı yapma. Yükseklikler mi çizdin? Git sen tek başına bir ikize. İşte bir, bu yüksekliğin ne olduğunu biliyorsun. İkisinin toplamı yani beşe eşit olduğunu. Şimdi bana yetmiş beş derece vermiş. Fena değil. Bu yetmiş beş, bu yetmiş beş etti yüz elli. Kaldı tepeye otuz derece. E geldi şimdi otuz, altmış, doksan. Ben bir şey yapmadım. Kendiliğinden geldi. otuzun karşısı beş ise doksanın karşısı nedir? on. E Sorunun benden istediği ne? A C. Hoş, o da A B'ye eşit. Dolayısıyla valla soruyu bile okumuyoruz. Yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Bir bakıyoruz. E zaten cevabı bulmuşuz. Çünkü sen ne bulabiliyorsan sonuna kadar soru sana her zaman onu sorar. Geometrinin dili de bu. Şimdi bu sefer elimde yine paralellikler var. Ne olmuş? Şekil birdeki kağıdın çevresi on sekiz, ikideki kağıdın çevresi sorulmuş. Öncelikle paralelleri mi çizdin? Bu böyle ikizkenarsa e küçükler de yine aynı şekilde ikizkenar. E yok mu uzunluklar? Yoksa kodla. A A dedim, B B dedim. Paralel kenardan buraya A, buraya B dedim. Şimdi burası A A geçti. Burası B B geçti. Bilmiyorum ki buraya da X Y diyeyim yani. Ne yapayım? Hiçbir şey vermemiş ki. Kodlamaktan başka seçeneğim yok. Ne biliyorum ama? Şekil birdeki kağıdın çevresi derken burada ne var? iki A artı iki B var. Artı bir de bu taban var. Yani X artı Y var. İşte ben bunun on sekiz olduğunu biliyorum. Hiçbirini bilemedim tek başına. Ama zaten bana bul demiyor ki. Şekil ikinin çevresi nedir diyor. E bu çevrede de iki A var, iki B var, X Y var. E zaten bulmuşuz. Yani çevreleri aynı oluyormuş. Hiçbir şey de bilmeme gerek kalmıyormuş. Sıra geçti benim sana takviye olarak çözmek istediğim sorulara. Kalanı sende. Şimdi yine elimde ikizkenar bir üçgen var. Önce on beş, on beş. İki içten dışa çıkmak geldi aklıma. otuz da fena değil ama hele bir kalsın. Şimdi ikizkenarın tabanından bir noktadan ikizlere yükseklikler inmiş. Topla onu git bir ikize. E hocam geniş açı. E genişse e, gittiğin yükseklik dışarı çıkar. Ne yapalım yani? İşte bu ikisinin toplamı yedi buraya eşit. Şimdi hazır dışını çizdin. on beş on beş boşuna verilmemiş. Burası neymiş? otuz. Al otuz altmış doksan. otuzun karşısı yedi ise doksanın karşısı on dört. Burası da olsun yedi kök üç. Hala soruyu okumamıştım. Şimdi okuyorum. A B nedir? Aa, tesadüfün böylesi. Ara ki bula ki. Yani biz yapmamız gerekeni yapınca sorunun cevabı geliyor dediğim gibi. Ne bulabiliyorsan sonuna kadar git. Soru zaten onu sormak zorunda kalacak sana. O yüzden burada aman okuyayım Allah Allah bunları böyle bir şey yapayım falan hiç yorulmana gerek yok. Gördüğün anda yeter ki oradaki resmi güzel oku. Oradaki verileri güzelce birleştir ve sorunun niyetini anla. Şimdi elimde yine A B A C bir ikizkenar üçgenmiş. E, öncelikle ben bunların da buna paralel olduğunu biliyorsam madem öyle dedim, burada da bir ikizkenar üçgenim var ve ikizkenar üçgenimde tabandan kenarlara yüksekliklerim var diyebilirim. Ama bu şekilde eksi yok, fazlası var. Şimdi ben bunun ikizkenar üçgen olduğunu anladıysam ikizkenar dik üçgenin taban açılarının kırk beş olduğunu biliyorum. Hiç bunlarla yorulmama gerek yok. Otomatikman bu kırk beş oldu. Otomatikman bunlar da kırk beş oldu. Dolayısıyla buradaki ikizlikleri kodladığımda burası x, bu bir ise bu bir, burası bir, e burası x artı bir ise bu x artı bir olacak dediğim anda zaten altı bak buraya eşit dikdörtgenden şak diye x değerim beşe eşit geldi. Veriyi güzel kokla. Hemen yapman gerekenlerle birleştirince zaten böyle uzun uzadıya bakıp ne yapacağım ben şimdi diye düşünmemek gerek bile kalmıyor. Ve sırada yine yeni nesil görünen beşinci Sorum. Şimdi elimde ne varmış? D F ile A C birbirine paralelmiş. Bunlar paralel diyelim. Hemen şöyle açıları yönlendirelim. D E ile de A B birbirine paralel ve elimde ikizkenar bir üçgen varmış. Dolayısıyla pıt pıt bunları da taşıdığım anda ikizlerimi gördüm mü? Gördüm. E buraya A dersem mecburen A. Buraya A dersem bu mecburen A. E burası da beş artı A ise bu beş oldu. E o zaman yapmam gereken, şu ana kadar görmem gerekenleri gördüm ama yetmedi. Daha sonra bunu alıyoruz. A D boyunca katlıyoruz. B ile C üst üste geliyor diyor. Yani bu ikisi birbirine eşitmiş. Değil mi? Bunu anladım. Ve ikizkenar üçgenimde bir kenar ortay varsa bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre bu hem yükseklik hem de açıortay olmalı dedim. Açıortayımı koydum. Yüksekliğimi koydum. E bu yükseklik bununla bu eşitse yetmez bir, iki. Üçüncü gelecek ki muhteşem üçlü olsun. bir, iki, üç'den burası da A. Yani A dediğim neymiş aslında? beşe eşitmiş dedim. Şimdi bu beş, bu beş, burası sekiz. E altı, sekiz, ondan buraya kaldı altı. Sorunun benden istediği A B C üçgenin çevresi. E o zaman ben zaten burayı buldum on. Burayı buldum on. E burası altı ise bunun da altı olduğunu biliyorsam yirmi artı on iki ile al sana cevap otuz iki oldu. Dedik, ben üstüme düşeni yaptım. Hem konuyu anlattım hem de onu sorularla pekiştirdim. Lütfen sen de üstüne düşeni yap ve eksik sorularını tamamla. Bir tane daha günümüz olacak eşkenar üçgen. Daha sonra bir bakacağız ne durumdayız biz. Tabii ki orada da ödev soruları. Önce benim çözümlerimi izlemeden sen bir parçaları birleştir bakalım, bu dili okumaya, anlamaya başladın mı? Önce bunu test edelim. Sonra da yapamadıklarını birlikte çözelim diyelim. Hadi bakalım, şimdilik benden bu kadar. Yarınki dersimizde görüşürüz. Hoş kal, hoşça kal.